Arkadaşlar merhabalar. Yeni ders videolarıyla karşınızda olacağız. Bu ders videoları Firebase hakkında olacak. Firebase hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Uygulamaları yapmaya çalışacağız. İlk etapta giriş anlamıyla Firebase'in ne olduğunu açıklayalım. Arkadaşlar, Firebase bir veri tabanı. Yalnız bizim bildiğimiz ilişkisel veri tabanlarından çok daha farklı bir mantıkla çalışıyor. Bu Firebase'i ilk 2011 yılında bir şirket Andrew Lee ve James Taplin tarafından kurulmuş. Gerçek zamanlı bir veri tabanı olarak tasarlanmış. Birçok istemcide çalışabiliyor, depolamasına izin verebiliyor. Aynı zamanda senkronize etmesine de çalışan bir gerçek zamanlı bir veri tabanı tasarlamışlar. Daha sonra bunu Google 2014 yılında satın alıyor ve 2014 yılından bu yana da halen günümüzde devam etmekte olarak geliştiriyor ve birçok satın aldıktan sonra da birçok özellik kendisine katmış durumda. Şu anki konumuna baktığımız zaman Firebase'in trendi sürekli artan bir şekilde gitmekte. Google özellikle bunu tüm platformlara uyarlıyor. Web için ve mobil için kullanım alanları var. iOS ve Android ve de web için kullanabiliyorsunuz şu anda. Ve gerçekten de hızlı gelişen bir platform olma yolunda gidiyor. Yani tamamıyla tabii ki ilişkisel veri tabanlarını çöpe atacak demiyoruz ama en azından şu anda gitgide gelişiyor ve önümüzdeki yıllarda artık veri tabanının yerini alabilir diye düşünebiliyoruz. Baktığımız zaman, yani kullanım alanlarına baktığımız zaman bulut mesajlaşma, işte gerçek veri tabanlı, veri depolama, işte hosting hizmetleri, analiz yapma gibi bildirimler, uygulama indeksleme, dinamik bağlantılar, yani birçok özelliği kendinde barındırıyor ve bunları yaparken de geliştiriciler için çok kolay bir ortam sunuyor. Şimdi bununla ilgili dersler çekmeye başlayacağız. Benim takip edeceğim arkadaşlar, bu dersleri anlatırken takip edeceğim bildiğiniz gibi Google'ın Firebase Develop diye bir sayfası var. Oradaki içerikleri Türkçeleştirmeye, translate etmeye çalışacağım ve onlar üzerinden sizlere anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla oradaki ders içeriğiyle paralel bir şekilde gideceğiz. Bu ders ilk ders olduğu için Firebase'i tanımak ve Firebase'i Android ortamında biz test edeceğiz. Android'de olan entegresini, ayarlarını, bağlantılarını yapacağız. Ve bu da ilk dersimizi bu şekilde sonlandıracağız. Şimdi dedik Firebase gerçek zamanlı bir veri tabanı dedik.
Ve bildiğimiz gibi SQL bir yapısı yok. NoSQL deniliyor buna. Yani tablolar yok. İşte çeşitli intent'ler falan yok. Tamamıyla ağaç şeklinde tutuyor ve JSON verisi şeklinde tutuluyor. Şimdi burada yeni bir kavram daha, belki duymayanlarınız olabilir. JSON verisi ne? JSON verisi <clears throat> arkadaşlar JavaScript Object Notation denilen hafif bir veri değişim formatıymış. Yani aslında bildiğiniz gibi verileri herhangi bir gruplara ayırmak yerine bildiğiniz gibi string şeklinde tutuyor ve bunu bir ağaç şeklinde yapıyor. Burada json.org tr diye bir sayfa var. Sanırım bu evet, bu Türkçe olan JSON'ın Türkçe sayfası. Burada bizim JSON'ın yapısı hakkında bizlere bilgi veriyor. Burada diyor ki JSON iki yapı üzerine kurulmuş isim değer çifti koleksiyonu, yani bir isim var bir de değeri var. Yani bir şekilde bir key olarak düşünebilirsiniz bunu. Bir de sıralı değer çifti olarak çoğu programlama dilinde array, vector, list şeklinde tanımlamalarda kullanılıyor. Yani demek ki iki format var. Şimdi nesne şeklinde baktığımız zaman şurada arkadaşlar köşeli parantez olması, yani köşeli parantezin belirttiği şey bunun bir nesne olduğu ve bu nesneyi oluştururken de bir string değeri ve bir string ifadesi ve bunun karşında bir değeri var. Ve gördüğünüz gibi bu objelerden virgülle arkadaşlar ayırabiliyoruz. Array şeklinde oluşturursak köşeli parantez kullanıyoruz ve sadece değerini yazmış oluyoruz. JSON hakkında daha ayrıntılı bilgi almanızda fayda var, araştırmalarda fayda var. Ama bunu biz zaten uygulamalarda yaparken bunları öğreneceğiz zaten. Şimdi arkadaşlar bir Firebase uygulaması oluşturacağız. Veri tabanı bir projesi oluşturacağız ve biz bunu Android Studio'ya entegre etmeye çalışacağız. Şimdi yeni bir proje oluştur diyoruz. Ders 1 diyelim buna arkadaşlar. Buradan da Türkiye seçelim. Evet. T harfine basalım. Evet. Ha, bu sayfaya nereden geldik arkadaşlar? Bu sayfaya zaten Google'a yazdığınız zaman sizi direkt buradan girdiğiniz zaman yönlendiriyor, bir Gmail hesabı istiyor. Gmail hesabınıza buraya kadar geliyorsunuz ve proje oluştur diyorsunuz. Şu anda biz bir veri tabanı projesi oluşturuyoruz. Evet.
Şimdi bu oluşturduğumuz veri tabanını Android'e bağlayacağız. Zaten nasıl kolay bağlandığını göreceksiniz. Bize zaten Google bunu tarif ediyor. Şu an proje oluşturuyor. Biraz internet yavaş sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi projeyi oluşturdu. Ders 1 adında artık benim bir veri tabanım, bir projem var. Bu projemin gördüğünüz gibi solda çeşitli kategoriler var. İşte database, storage, hosting, function, test lab şeklinde menüler gidiyor. İşte burada bildirimler falan filan. Biz burada arkadaşlar ilgileneceğimiz iki temel alan olacak. Yani üzerinde duracağımız bu derslerde database ve storage kısmı olacak. Şimdi baktığınız zaman Firebase'e hoş geldiniz ve burada bir platform, hangi platformda bu Firebase'i kullanacağımızı soruyor. Biz de Android için demiştik ve Android uygulamamızı eklememiz için aşamaları bizden başlatıyor. Burada com.yourapp, yani uygulamanızın paket ismini istiyor. Hemen uygulamaya girdiğim zaman gördüğünüz gibi şurada bir paket ismimiz var. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar, paket ismini. Şuraya kopyalıyorum ve burada bir Android uygulaması takma isim istiyor. Gerek yok şu anlık, biz devam ediyoruz diyor. Şimdi bizden bize bir tane JavaScript JSON dosyası veriyor. Google servisinin otomatik ayarları yapıldığı bir JSON. Buradan bizi indirmemiz ve tarif edilen yere de bırakmamız isteniyor. Gördüğünüz gibi app'in altındaki dizine atmamız söyleniyor. İndiriyoruz biz de buradan. Evet, şu an gördüğünüz gibi Google Service.json verisi inmiş. Biz de hemen burada app'in altına, hatta şunu project yapalım. Burada app'in altına şuraya getirip bırakmamız gerekiyor. Şuradan tutuyorum. Evet. Olmadı mı? Tutamadık sanırım. Allah Allah. Bir dakika. Şu an bırakamıyorum. Buradan kes diyelim. Buraya yapıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde tutup sürükleyemedik. Ve gördüğünüz gibi Google Service JSON dosyamız geldi. Burada çeşitli projemizin ID numaraları var. Google bizim için bunları oluşturuyor. Ve bu şekilde uygulamamıza import etmiş olduk bunları. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bize tarif ediyor zaten ne yapmamız gerektiğini. Şuradan devam diyoruz. Devam diyoruz. Diyor ki burada proje düzeyinde build Gradle dosyası, build Gradle denilen kısma şu kod satırını ekle diyor. Gördüğünüz gibi bu projemizin, tekrar şuraya bir Android yapayım.
Evet, Gradle projemizin içine şuradaki gördüğünüz class path denilen yere sync now diyebiliriz şu an. Ama sonra da diyebiliriz. Çünkü bir tane daha ekleyeceğiz. Bunu ekledik. Daha sonra diyor uygulama düzeyindeki yerlere de en alt satıra bunu ekle diyor. Bu kodu ekle diyor. Geliyorum oraya da. Şimdi build Gradle denilen yere geldim ve en alt noktaya ekliyorum bunu. Şimdi güncelliyorum şeyimi. Evet, devam edelim. Sonlandır dedikten sonra şimdi uygulamamız oluştu ve şu anda da bağlantının, yani gerekli ayarların yapıldığını bize söylüyor. Bakalım bizde hata verecek mi? Oyun için bir veri tabanımızda, Firebase'imizde bir deneme yapacağız. Bir kod yazacağız. Hatta bu kodu da yine bizim bildiğiniz bu Android Studio'nun vermiş olduğu hazır kodlarla bir veri eklemeye çalışacağız. Bakalım hatayla karşılaşacak mıyız? Şimdi şunu kapatalım. Main aktivitenin içine gelirsek arkadaşlar. Şu an bir şey oluşturalım arkadaşlar. Hatta ben burada videoyu duraklatayım. Bir buton ve butonun olaylarını hemen yazayım. Zaman kaybı olmasın. Evet arkadaşlar. Butonu tanımladım. Buton olayını yazdım. Biliyorsunuz Android Studio birazcık geç çalışıyor. Dolayısıyla emülatörü de çalıştırmak zaman alıyor biraz. O yüzden dersten önce bunları yapmadığım için şimdiden özür diliyorum. Yaptık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Biz de oluşturduğumuz veri tabanına veri kaydedeceğiz. Bakalım gerçekten de kaydedebileceğiz. Şu anda bizim gördüğünüz gibi veri tabanımız burada ve herhangi bir veri yok. Gördüğünüz gibi null, boşluk görünüyor. Tabii veri ekleyebilmemiz için bizim gördüğünüz gibi burada bazı kurallar var. Güvenlik kuralları var. Buradaki güvenlik kuralları şu anda hiç kimsenin yazıp okuyamayacağı ile ilgili biz bunları ne yapacağız? Herkese açık yazacağız. Bunu nasıl yapacağız hemen? Hemen burada yazıyorum. Public yazdığım zaman bakalım kodu neymiş? Hemen buradan şurada yazıyor. Bakın yine Firebase'in dokümanları arasında bu sonuç var. Şurada gördüğünüz gibi okuma yazmayı read ve write'ı true yaptığımız zaman herkese açık oluyor. Biz de hemen değiştiriyoruz. Yayınla diyoruz.
Ve gördüğünüz gibi burada bize bir güvenlik uyarısı veriyor. Herkese açık olarak tanımlanmış, dikkat edin gibisinden. Şimdi bunu tanımladıktan sonra artık biz uygulamamız üzerinden veri tabanına bağlantı kurup ve bunun üzerinden veri yazacağız. Şimdi tabii ki uygulamaları her zaman herkese izin vererek yapmayacağız. Bu ilk ders olduğu için bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Ve şuradan bir şey daha menü göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada Tools'un altında Firebase diye bir seçenek var. Firebase Asistan gibi bir şey bu. Burada gördüğünüz gibi çeşitli şeyler var. Menüler var. Bu bazı kolay şeyler veriyor bize. Mesela Real Time Database diyoruz. Ben burada mesela Connect to App yaptım. Bunun anlamı şu. Aslında şunu Build Gradle'ın altına ekleyeceğin şeyi kendisi otomatik ekleyebiliyor. Bunların altına. Bunları sizin için yapıyor. Ve burada denemeniz için size bir kod veriyor. İlk defa veri tabanına bir mesaj yazdırmanız için gördüğünüz gibi bir kod veriyor. Biz de şimdi bu kodu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten çalışacak mı? Şuraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar kırmızı. Bunları eklememiz lazım. Import class diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızılık gitti. Database referansa da import class dememiz gerekiyor. Bunları alt enter ile yapıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi syntax olarak, yani yazım kuralı olarak bir hata gözükmüyor. Bakalım çalışacak mı? Veri tabanımıza veri yazabilecek miyiz? Şimdi emülatörümüzün çalışmasını bekliyoruz. Şu anda uygulamayı çalıştırmayı bekliyoruz ve bakalım şunun altına verilerimiz gelecek mi? Hata yapmış mıyız? Ya da hatayla karşılaşacak mıyız? Hatayla karşılaşırsak bu daha iyi. Çünkü ben daha önceden kurulum yaptığım için, birkaç uygulama kurulum yaptığım için benim şu an Android Studio gerekli dosyalar yüklü. Ama normalde hatayla karşılaşanlar büyük ihtimal şu Tools'un altında SDK Manager bölümü var arkadaşlar. Burada çıkan hataya göre eklenmesi gereken şu plugins yazılan yerde mesela burada bazı servise, mesela dikkat edin, Firebase servis yüklü değilse onu indirip yüklemeniz gerekiyor. O zaten hatalarda belirtiyor ve indirin seçenekleri çıkıyor. Google servisleri gerekiyor. Mesela Google servis de önemli Firebase'in çalışması için. Burada eksik olan pluginslerinizi indirip kurduktan sonra hata giderilecektir. Şimdi bakalım biz uygulamamız çalıştı. Butona tıkladığım zaman bakalım gerçekten veri tabanımıza bir şeyler geldi mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz anlık olarak hemen Hello World yazısı veri tabanımıza geldi. Dikkat edin.
Yazım şekline. Tekrar koda gelelim. Öncelikle bir <clears throat> database adında bir nesne türetiyoruz. Nereden türetiyoruz? Firebase database sınıfından database nesnesini oluşturuyoruz. Sonra database referans nesnesinden de bir referans oluşturuyoruz. Bu referans da database.get referans, yani oluşturduğumuz veri tabanından get referans dediğimiz zaman yani mesaj referansı ile bir şey oluşturuyor aslında. Bildiğiniz bir çocuk oluşturuyor. Child dediğimiz şey oluşturuyor. Ve bunun değerini de set value dediğimiz hello world yap. Yani aslında bizim oluşturduğu veri tabanında oluşturduğu alt çocuk, mesaj ve bunun değerleri de gördüğünüz gibi hello world. Mesela biz bunu mesaj değil de Türkçe olarak mesaj yapalım. Şurayı da merhaba dünya yapalım. Merhaba dünya. Tekrar bunu çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne gibi değişiklik olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağlantıyı kurduk. Şu anda artık kod yazmaya müsait bir ortam oluştu. Ve bundan sonra artık derslerimize bu şekilde devam edeceğiz. Bir iki ders kod yazmayabiliriz. Bazı teorik bilgiler olacak. En azından JSON verisiyle ilgili olarak ve bazı kurallarla ilgili olarak bir şeyler size anlatacağım. Çünkü dediğim gibi bakalım geldi mi? Gördüğünüz gibi merhaba dünya yazısı da geldi. Bu sefer bunun referansı yani alt çocuk dediğimiz olayı mesaj. Mesajın karşısındaki string ifadede merhaba dünya şekline geldi. Biz her veri eklediğimizde bu ders bir veri tabanı altında şu şekilde ağaçlar gidecek. Tabii ki biz bunların altında da dallandırma yapabiliriz. Onlar ileriki derslerde bahsedeceğim şeyler. Şu anda arkadaşlar ilk ders olarak bu kadar yeterli olacağını görüyorum. İkinci derste arkadaşlar dikkat edin, şurada Google'un dokümanları var ve tüm platformlar içinde anlatıyor. Biz buradan arkadaşlar şurayı takip edeceğiz. Android için başlangıç kısmını zaten kurulumu şunları gerçekleştirdik. İkinci kısım ise Structure Data diyor. Yani veri yapısı. İkinci dersimizde veri yapısı. Daha sonra şu şekilde şunları takip edeceğiz. Şunları takip ettikten sonra arkadaşlar Firebase derslerimizin ilk bölümünü bitirmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.